yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen iki. Yer Brooklyn. Bir lise öğretmeni bir yemek kitabının içinde postalanan patlayıcının kurbanı oldu. Müfettişler yıllarca araştırdı fakat olay hakkında yalnızca spekülasyon yapabildi. İşin kötüsü daha fazlası gönderilmeye başlandı ve New York şehrinin beş ilçesinde büyük bir panik yarattı bu olay. Bu olayın ana kahramanı Joan dünyaya dört Aralık bin dokuz yüz yirmi yedide gözlerini açtı. Hayatının büyük bir çoğunu da Brooklyn'de geçirdi. Orada Howard Kipp adında bir adamla tanışıp evlendi ve bu çiftin iki çocuğu oldu. Debbie adında bir kızı ve Craig adında da oğlu. Joan az önce söylediğimiz gibi lisede rehberlik öğretmeniydi. bin dokuz yüz seksen ikiye geldiğimizde Joan on beş yılı devirmiş bir öğretmendi artık. Çocukları da büyümüş ve evlenmişti tabii ki. Mesela Debbie otuzlu yaşlarının başındaydı artık. Craig de yirmili yaşlarının sonlarına gelmişti. Tarih yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen ikiye geldiğinde Joan o gün işten erken ayrılmıştı. Normalde saat beş ya da altıya kadar çalışıyordu. Bazen bu süre daha da uzuyordu. Ama o gün işlerini erkenden bitirmişti. Kocasıyla birlikte o gün Anneler Günü tatilini kutlayacaklardı Hayward Gölü'nün kıyısındaki yazlık evlerinde. Eve saat dört civarında geldi. Aslında kocasından birkaç dakika önce falan. Evleri doksan birinci caddede küçük, iki katlı, şirin bir evdi. Klasik Amerikan evleri yani filmlerde gördüğümüz. Eve döndüğünde postayı kontrol etti. Postada Anneler Günü hediyesi olduğuna inandığı, kendi adına yazılmış bir paket vardı. Sevinçle paketi aldı, içeri götürdü. Kutunun kapağını açtığında bunun bir yemek kitabı olduğunu gördü. Kitabın adı Hızlı ve Lezzetli Gurme Yemek Kitabıydı. Çok geçmeden kocası da eve döndü. Joan bu sürede merakla kitabın kapağını açmakla meşguldü. İşte ufak bir tatile çıkacaklardı. Fakat dikkatini çeken bir şey vardı. Kitap göründüğünden çok daha hafifti. Tabii ki bu normal değildi. Kitabın kapağını açar açmaz içinin boşaltılmış olduğunu gördü. Kitabın içine aynı anda üç yöne ateş eden bir cihaz yerleştirilmişti. Yani bu el yapımı bomba kitabın kapağını açar açmaz Joan kurgulandığı gibi üç el ateşini etti. İki tanesi John'u karnından vurdu. Aynı zamanda şarapnel parçaları da John'un göğsünde ve ellerinde yanıklar yarattı. Daha eve yeni gelmiş olan kocası hemen bu sesleri duyar duymaz karısına yardım etmek için içeri koştu. Daha sonra diyecekti ki, patlamayı duyduğumda mutfak penceresinin altındaydım. Koşarak içeri girdim. Karım bana dedi ki bana ne yaptıklarına bak. Başkaları da olabilir. Başkaları da olabilir. Bu söz gerçekten çok ilginçti. Tabii ki patlama sırasında Joan çok az şey biliyordu. Fakat kullandığı kelime oldukça korkutucu ve geleceğe dair mesaj verir nitelikteydi.
Başkaları da olabilir. Fakat şöyle bir gerçek vardı ki devamı gerçekten gelecekti. John, New York şehrini korku içinde bırakacak terör saldırısının ilk kurbanıydı. Yani Zip Gunner bombacısının hikayesi bu. John'u öldürmek için kullanılan bomba basit ama oldukça etkili bir tasarımdı. Düzenek bir miktar elektrik kablosuyla birkaç metal boruya eşleştirilmiş altı voltluk bir pilden oluşuyordu. yirmi iki kalibrelik tüfek mermisiyle doldurulmuş metal borular vardı. Dedektifler cihazın postalandığı pakete baktıklarında Staten Island'dan gönderildiğini keşfettiler. Ayrıca müfettişler paketle birlikte içinde bir not olduğunu da keşfetti. Notta şu yazıyordu: Sevgili John, sen öldün. Dedektifler bunun ardından yoğun bir araştırmaya başladı. Neyse ki civarda başka bomba yoktu. Soruşturma hızla John'un ailesine odaklandı. Sadece çocukları değil, artık dul kalmış olan kocasına da. Howard demişti ki, bakmaları için John'un günlüğünü onlara verdim. Benim hayatımla, bizim hayatımızla ilgili istedikleri her şeye bakabilmeleri için onlara dükkanımın anahtarını bile verdim. Arama emri çıkarmalarını bile istemedim. Günlerce eve girip çıktılar. Her şeye baktılar. Her şeyi sordular. Hakkımda her şeyi biliyorlardı. Fakat her ne hikmetse karısının öldürülmesinin ardından yine de bir şüpheliydi. Mesela kızı farklı şehirde yaşamasına rağmen annesinin cenazesi için şehre geldiğinde kendisini birden polisin odak noktasında buldu. Daha sonraki açıklamasında resmen taciz edildiğini söyleyecekti. Çok geçmeden bu sürece onun küçük kardeşi olan Craig de dahil edildi. Yani küçük kardeşi dediysek Craig de o sıra yirmi sekiz yaşındaydı ve evliydi. Hatta kısa bir süre önce işten de ayrılmıştı. Craig kısa bir sürede bu bombalı saldırının ana şüphelisi konumuna gelmişti. Bunlardan birincisi paketi koklayan köpeğin bulduğu kokuydu. İkinci olarak ise bir el yazısı analisti bu yazılan tehdit notunun Craig'in el yazısına benzediğini söylemesiydi. Açıkçası Craig de yangına körükle gidiyordu. Çünkü polis ne zaman görüşmeye çalışsa ya da onu yalan makinesine götürmeye çalışsa Craig bunu ısrarla reddediyordu. Tabii ki bunun hakkıydı. Daha yeni annesi vefat etmiş bombalı saldırıdan. Görüşmek istemeyebilir kendisi, kendisini iyi hissetmiyor olabilir, her şey olabilir. Ama yine de polis tarafından baş şüpheli konumuna gelmişti. Neyse, tarih dokuz Ağustos bin dokuz yüz seksen ikiye geldiğinde yirmi sekiz yaşındaki Craig Kipp müfettişler tarafından tutuklandı. Yanında eşi Suzan ve babası Howard vardı ve ikisi de şok oldular bu duruma. Craig Kipp annesini öldürmekten Ömür boyu hapis cezası aldı. Ailesi ise bu suçlamaları kesinlikle kabul etmiyordu. Böyle bir şey olamaz diyorlardı. Bu yüzden babası kefaleti üç yüz bin dolar, tabii ki bu kefalet, ödedi. Ve oğlu Craig'i oradan çıkardı. Arkadaşlar bu arada üç yüz bin doları hiç Türk lirasıyla çarpmakla uğraşmayın. Yani moralinizin bozulmasını istemiyorsanız çevirmeyin. Çünkü ben merak edip çevirdim. Okuyamıyorum o tutarı. Her neyse. Ee, babası Howard Kipp ve kız kardeşi aralarındaki ilişki hakkında konuştular. Özellikle de Craig'in annesiyle olan ilişkisi hakkında. Her şey sıradan görünüyordu. Yani hani tartışmalar tabii ki oluyordu ama yine de aile bağı kuvvetli olan birileriydi bu aile. Polis Craig'in uyuşturucu kullandığını söyledi. Fakat aile bunu da normal karşıladı. Düzenli olarak ot içiyordu fakat ciddi bir sorunu yoktu. Hem şöyle de bir şey var. Bu olaydan önce Craig'in daha önce hiç polisle bir işi olmamıştı. Yani sabıka kaydı yoktu. Sicili temizdi yani. bin dokuz yüz seksen üç yılına geldiğimizde ise savcılık tarafından Craig'in suçlamaları düşürüldü. Yani temize çıkmış oldu. Aradan bir süre geçti. Kocası Howard Kipp eyalet dışına taşındı. Muhtemelen o evde yaşamak istemedi. Ve taşındığı eyalette yeniden evlendi. Daha sonra da eski eşi için adalet dilemeye başladı. Tabii ki bu kolay olmayacaktı. Eşi bir saldırıya kurban gidiyor. Bütün ailesi bundan sorumlu tutuluyor. Hatta oğlu içeri alınıyor. üç yüz bin dolar kefalet ödüyor. Yani gerçekten zor bir süreç. İşin daha da zor yanı karısı ölürken başkaları da olabilir demişti. Nihayet bin dokuz yüz doksan üç yılının Ekim ayına geldik. Anthony Lanza adında bir adam karısıyla tatile çıktı. Anthony temizlik işçisiydi ve altmış sekiz yaşındaydı. Karısının ismi Connie'ydi. Ondan bir yaş küçük. Ekim ayında tatile gitmeye karar verdiler. Anthony ve Connie tatildeyken çocukları ve torunları onları ziyarete geldi. Ziyarete gelirken de geçen haftadan kalma postalarını getirdiler. Hep birlikte otururlarken Anthony ve Connie kendilerine gelen bu postayı incelemeye başladılar. İçinde Anthony'nin daha sonra tanımlayacağı gibi baş aşağı açmaya başladığı mavi renkte kadife bir madeni para kutusu vardı. Paket açıldıktan sonra Anthony, eşi Connie ve on bir yaşındaki torunları Liza patlayan kurşunlarla vuruldu. Neyse ki durumları ciddi değildi. Yani tedavi edilebilirlerdi. Polis on yılı geçmiş olan Brooklyn'deki patlamaya çok benzediğini fark etti. Çünkü her iki mekanizma da aynıydı. Tek fark şuydu. Brooklyn'de patlayan bomba Bir kitabın içinde yerleştirilmişti. Şimdiki ise bir kumbaraya. Ek olarak şunu da ekleyelim. Üzerinde yazılan not Joan Kipp'e gönderilen nota çok benziyordu. Yani yazı da aynıydı. Yaklaşık altı ay sonra, yani beş Nisan'da benzer bir olay daha yaşandı. Bu seferki kurban Alice Caswell'dı. yetmiş beş yaşında tek başına yaşayan bir kadın. Kocası altı yıl önce vefat etmişti. Postacısı Richard kapısının önüne bir paket bıraktı. Alice paketi aldı, açmaya başladı ve açtıktan sonra hemen yaralandı. Çünkü onun da kaderi aynıydı. Sersemlemiş halde dışarı çıktı ve bir komşusunun evine yürüdü. Orada dokuz yüz on bir aradılar ve hemen hastaneye kaldırıldı. Neyse ki yaşına rağmen bu süreci atlatıp iyileşebildi ve evine döndü. Ancak burada şöyle bir enteresan durum vardı. Bu paket Alice'e gönderilmemişti. Aslında onun erkek kardeşi olan Richard McGarrell'a gönderilmişti. Yani Alice az daha kim vurduya gidiyordu yani. Ama neyse ki gitmedi, kurtuldu. Bu olayın ardından bu düzeneyi hazırlayan kişiye artık Zip Gun bombacısı olarak bahsedilmeye başlandı. Bu olaydan yalnızca birkaç hafta sonra New Yorklu bir aile şüpheli bir paket aldığını fark etti. bin dokuz yüz doksan dört yılının Nisan ayıydı ve neyse ki Harold Ormsby haberleri izliyordu ve paketi aldıktan sonra polisi aradı. Polis bu paketi alıp inceledi ve bomba olduğunu doğruladı. Fakat şöyle bir durum vardı, polis bu olayı gizli tutmak istiyordu. Yani çok bir şey yazılmadı bu olay hakkında. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan dörde geldiğimizde New York'un küçük bir kasabasında Gary ve Joanne Dickman'ın evi küçük bir patlamayla ayağa kalktı. Patlama evlerinin yan tarafından geldi ve neyse ki kimseye zarar vermedi. Ancak arabalarına geçmiş olsun. Tabii ki evlerinde de birazcık hasar vardı. Ama kendilerine bir şey olmamıştı. Tarih yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz doksan beş. Yani benim doğum günümden tam iki sene önce. Stephanie Gaffney adında bir genç kadın büyük babasının dairesindeydi o sıra. on sekiz yaşındaydı fakat sekiz aylık hamileydi. Geçici olarak büyük babasının evinde yaşıyordu. Telefonda konuşurken bir posta geldiğini gördü ve postayı aldı. Postanın üstünde Gilmore yazıyordu. Gilmore eski bir polis memuru olan büyük babasının soyadıydı. Ne olduğunu görmek için paketi açmaya karar verdi. Fakat daha sonrasında bu yüzden şöyle bir açıklama yapacaktı. Az önce bir posta aldım, açtım ve kitap olduğunu gördüm. Fakat kitap patladı. Tıpkı ilk vakadaki gibi. Fakat neyse ki Stephanie de buradan sağlıklı bir şekilde kurtulmuştu. Ayrıca bebeğe de hiçbir şey olmamıştı.
Fakat şöyle bir durum vardı. Bebek erken doğmak zorunda kalmıştı. Ama neyse ki sağlıklı olarak o da dünyaya gelmişti. Bu olayın üzerinden neredeyse bir sene boyunca hiçbir patlama olmadı. Fakat son bir yere daha böyle bir saldırı düzenlendi. Orada da Basil ailesi neyse ki bu olaydan sağlıklı bir şekilde kurtulmayı başarmıştı. Polis ilk kurban John'un oğlu Craig ile bin dokuz yüz doksan beş yılında bir kez daha konuşmayı planladıklarını açıkladı. Ancak bundan kısa bir süre sonra kayda değer bir şüpheliye rastladılar. İlk kurbanla kişisel bağlantısı olan bir şüpheli. Bu kişinin ismi Steven Vavra. bin dokuz yüz yetmiş ikiden bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar Amerika Birleşik Devletleri donanmasında görev yaptı. Fakat daha sonra kendisine şizofreni teşhisi konuldu. Donanmadan ayrıldıktan sonra Vavra, zehirli sıvılar bulundurmak, posta tesislerine bomba tehdidinde bulunmak, bir askeri polis memuruna saldırmak da dahil olmak üzere çeşitli suçlardan kendisine bir suç geçmişi biriktirmeye başladı. Zip gun bombacısı tarafından kullanılana çok benzer cihazlar yaparken iki kez yakalanmıştı. Ve bu olaydan sonra da yetkililer tarafından gözaltına alınmış fakat bir sıkıntı çıkmamıştı. Yalnızca şüphe uyandırmıştı kendinde. bin dokuz yüz seksen üç yılında, yani Joan Kipp'in ölümünden bir yıl sonra polisler Steven Vavra'nın arkadaşlarıyla ilgili bir dava üzerinde çalışıyorlardı. Polis evlerinde arama yaparken mutfak masasının üzerinde içi boş bir kitap buldu. Tıpkı John'u öldürmek için kullanılan benzer bir kitap. Vavra burada sorumluluğu üstlendi ve şöyle bir açıklama yaptı. Onunla ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yoktu ve kimseye söylemedim. Onu başka bir olayda posta yoluyla değil bir A B D askeri üssünde göndermek için kullanıyordum. Fakat kullanabileceğimi de düşünmüyordum. Daha sonra Joan Kipp ile Steven Vavra'nın arasında bir bağlantı keşfetti polis. Bir ortaokulda rehberlik öğretmeniydi ya bu Joan Kipp. Orada bir bağlantı keşfettiler ve ortaya bir teori attılar. Hani Steven Vavra bu olaydan dolayı Joan Kipp'e bir nefret besliyor olabilir mi gibisinden. Fakat Steven bunu reddetti ve burada sorumlu tutulamayacağına dair kesin bir kanıt koydu ortaya. Ben o sıra hapisteydim. Daha sonra da müfettişler bu olayı doğrulayacaktı. Daha sonrasında Steven Vavra gözden düşecekti. Fakat bu süre zarfı içinde polis onun üstüne yoğun bir şekilde saldıracaktı. Çünkü ellerindeki tek kişi oydu. Ve polis artık somut bir şey sunmak istiyordu halkına. Fakat yine de Steven Vavra bu olayda suçlu bulunmadı. O da arkadaşı da suçlu bulunmadı. Şimdi ise Zip Gun bombacısının kimliği bilinmiyor. Suçlu ya da suçlularla asla temas kurulamadı. Polis bırakın suçluyla teması, bir sebep bile bulamadı. Saldırıyı yapan kişiyle saldırılan kişi arasında herhangi bir husumet yoktu çünkü. Polis hiçbir sebep bulamadı. Göründüğü kadarıyla yalnızca New York'ta korku ve panik yaratmak için yapılmış bir terör saldırısıydı bu. Yani ortada büyük bir bilinmezlik var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.